Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanımızın Hadislerle İslam kitabından devam ediyoruz. Konumuz ubudiyet, Allah'a kul olmak. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Yetenezzelu Rabbuna tebareke ve teala külle leyletin ile semâ'i dünya hine yebqa thuluthul leylil âhiru feyekul men yed'ûni fe estecibu leh men yes'elûni fe'utiyeh men yestağfirûni fe'agfira leh. Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner, rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur: Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? Ona dilediğini vereyim. Benden mağfiret isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. An İbn Abbas kal kuntu halfen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen fekal ya gulam inni uallimuke kelimatin ihfazillah yahfazak ihfazillahu tecidhu tücaheke İza se'elte fees'elillah ve ize ista'nente feesta'in billah ve'lem ennel ümmete lev ictema'at ala en yenfe'uke bi şey'in lem yenfe'uke illa bi şey'in kad ketebehu'llah lek ve in ictema'u ala en yedurruke bi şey'in lem yedurruke illa bi şey'in kad ketebehu'llah aleyk. İbn Abbas anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında bineğe oturmuş gidiyor idim. Bana şöyle buyurdu: Evladım, sana bazı sözler öğreteceğim. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. Allah'ın hakkını koru ki onu hep yanında bulasın. Bir şey isteyeceğin zaman Allah'tan iste. Yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile. Şunu bilmelisin ki bütün toplum, varlık alemi bir konuda senin yararına bir şey yapmak için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana destek verebilirler. Yine bütün varlık alemi bir konuda sana zarar vermek için bir araya gelse ancak Allah yazmışsa sana zarar verebilirler.
An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allah Teala kal, men âde li veliyen fekad âzentu bil harb ve ma tekarrabe ileyye abdi bi şeyin ehabbe ileyye mimme ifteradtuhu aleyh ve ma yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nevafili hatta ahbabtuhu fekuntu sem'ahu allezî yesma'u bih ve basaruhu allezî yubsiru bih ve yedehu allezî yebtuşu biha ve riclehu allezî yemşi biha ve in se'eleni le'u'tiyennehu ve le in iste'adeni le'u'idzennehu. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kim benim veli bir kuluma, dostuma düşmanlık ederse ben ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder. Ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekulullah teala ene inde zanni abdi bi ve ene ma'ahu izâ zekerani fe in zekerani fi nefsi zekertu fi nefsi ve in zekerani fi mele'in zekertuhu fi mele'in hayrin minhum ve in tekarrabe şibran ileyye tekarrabtu ileyhi zira'an ve in tekarrabe ileyye zira'an tekarrabtu ileyhi ba'an ve in etani yemşi eteytuhu hervele. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ben kulumun benim hakkındaki zannı ne ise öyleyim. Beni andığında onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim buyuruyor Rabbimiz. An Ubadete bin Samit anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men ahabbe liqâ'allah ahabballahu liqâ'eh ve men kerihe liqâ'allah kerihallahu liqâ'eh. Ubade bin Samit'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da ona o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah o kimseye de kavuşmaktan hoşlanmaz.
Din ilahi kılavuz. An İyad bin Himar el-Mücaşi'yi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle zâti yevmin fi hutbetihi Ela inne Rabbi emarani en uallimekum ma cehiltum mimma allemeni yevmi hâzâ kullu malin nehaltuhu abden halalun ve inni halaktu ibadi hunefâe kulluhum. İyaz bin Himar el-Mücaşi'den rivayet edildiğine göre bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hutbesinde şöyle buyurdu. Bilin ki Rabbim bana öğrettiklerinden sizin bilmediklerinizi bugün size öğretmemi emretti. O Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Bir kula verdiğim her mal helaldir. Şüphesiz ben kullarımın hepsini hanif olarak yarattım. An İbn Abbas kâle su'ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eyyül edyâni ahabbu ilallahi azze ve cel kâl el hanifiyyetu es-semhatu. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Yüce Allah'ın en çok sevdiği din hangisidir diye soruldu. O da şöyle buyurdu. Kolay olan haniflik dinidir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal inne dine yusur ve len yüşeddel din ahad illa galebe. Feseddedu ve qaribu ve ebşiru ve esta'inu bil gadveti ve ravhati ve şey'in mined dulce. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Din kolaylıktır. Bir kişi takatinin üstünde ibadete kalkışırsa din karşısında aciz kalır. Bunun için aşırıya kaçmayın. Dosdoğru yolu tutun ve salih amellerden alacağınız mükafattan ötürü sevinin. Sabah, akşam ve gecenin bir kısmında dinç olduğunuz vakitlerden yararlanın ki taat ve ibadetinize devam edin. An Temim-i Dari enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal eddin nasiha kulle limen kal lillahi ve li kitabi ve li rasuli ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. Temim Eddari anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Din samimiyettir buyurdu. Biz kime karşı diye sorduk. Bunun üzerine o Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır buyurdu. An Cabir bin Semurete es-Süvâiyyi kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi haccetil vedâ'i yekul la yezalu hâzâ din zâhiran ala kulli men nâve'ehu ve la yedurruhu men hâlefehu ev fârakahu. Cabir bin Semure es-Suvai Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den veda hacında şöyle derken işittiğini anlatıyor. Bu din kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. Dine karşı duranlar ve onu terk edenler ise ona zarar veremezler. Sadaka Resulullah ve Habibullah fîmâ kâle ve kemâ kâl.